Ananı sikerim ha. Orospu çocuğu ya. Nereden çıktı amına koyayım o? Ya amına koyayım. Yok böyle bir şey ya. Bu karı naletlenmiş. Bize de nalet bulaştıracak burada. Başımızı ihale alacak. Ananı sikerim ha. Orospu çocuğu. Aklım götümden çıktı amına koyayım ya. Ya siktir ya. Vallahi yok böyle bir şey. Bir şeyler geliyor. Amına koyayım, kaçmaya yer de yok oğlum. Öyle bir şey yapmışlar ki labirent gibi. Sürekli içeri doğru sıçmaktan başka bir şey yapamıyorsun yani. Bak, lahitler açılmış aga. Lahitler açılmış. Gerim gerim gerildim amına koydum ya. Böyle oyun mu olur birader? Sikerim böyle oyunu. Godumun oyunu. Ananı sikerim. Eyvah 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 eyvah. Ananı sikeyim. Oha amına koyayım. Oha oğlum, her yerde mumya çıkıyor lan. Valla kolum uyuştu ha. Tuşa basacağım derken kaçayım derken kolum uyuştu. Orospu çocuğu her yerden geliyor. Evveliyatınızı sikeyim sizin ben. Kaç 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 kaç. Ah amına koydum, gebereceğim galiba. <laughs> Ay amına koydum, kalk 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 kalk. Şey, Hababam sınıfında var ya, yeni çekilen Hababam sınıfı. Şafak Sezer. Mercan dede. <laughs> Ananı avradını sikeyim. Mercan dede moduna girdim. Eyvah amına koyayım. <laughs> Firavun geliyor. Mercan dede. Asiktir. <laughs> Amına kodumu. Vallahi birader kolum uyuştu ha.